Gideyim de bir su içeyim ya. Aa, oradan bir ışık mı geliyor? Aa, gizlice bakayım kim var orada ya? Aa, kim var orada? Ali İmran, ne yapıyorsun anneciğim? Meryem, ne yapıyorsunuz burada? Meryem, ne oynuyorsun kızım? Telefona mı bakıyorsun? Süper Mario mu oynuyorsun? Saat kaç?
Saat gecenin 3'ü.
3'ü mü anneciğim? Bu saatte Mario mu oynuyorsun? Anneciğim sabah oynasana ya. Şimdi çok geç oldu kızım.
Uykum tutmadı.
Uyku mu tutmadı anneciğim? Ama anneciğim yatağın içine gireceksin, gözünü kapatacaksın. Öylece bekleyeceksin anneciğim.
Bekledim, bekledim, gelmedi. Bunları bile saydım. 1 koyun, 3 koyun, 2 koyun, 5 koyun, 4 koyun, 5 koyun, 1 koyun, 3 koyun, koyun, 3 koyun, 5 koyun, 4 koyun.
Anneciğim ya. Daha sen saymayı bile bilmiyorsun ya. 1 koyun, 2 koyun, 3 koyun diyeceksin. Sen 1, 5, 3, 6, 9 neler söylüyorsun <laughs> böyle anneciğim ya. Sana saymayı öğretmemi ister misin anneciğim?
Evet.
Ama bunun için güzel bir uyuman lazım anneciğim. Şimdi saat gecenin 3'ü. Bu saatte Mario oynanılır mı?
Oynanır.
Oynanmaz anneciğim, oynanmaz. Hadi bakalım yatağa gidiyoruz, tamam mı?
Hayır.
Anneciğim, hadi bakalım yatağa gidelim ya.
Hayır.
Ben seni uyuturum anneciğim. Ben sana koyunları doğru saydırırım. Düzgün sayamadın, o yüzden uykun gelmedi. Gel ben sana koyunları güzelce sayayım. <laughs> O zaman uykun gelir anneciğim.
Hayır.
Anneciğim.
Ama son 5 dakika, 5 dakika. Anne, anne. Şu bölümü geçeyim, uyuyacağım.
Tamam anneciğim. Son 5 dakika veriyorum. Bölümü geçip uyuyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Anneciğim benim çok uykum geliyor. Ben şimdi uyumaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen de oyununu bitir ve uyu.
Tamam.
Hadi anneciğim. Ben gideyim ya. Meryem, ışığı kapatıyorum.
Hayır.
Kapatmayayım mı? Tamam anneciğim. Ay buralar çok karanlık. Meryem çabuk ol, tamam mı anneciğim?
Sen hemen Süper Mario oynayayım. Görüyorum. Hadi Süper Mario.
Aa, efendim çocuk, beni bu saatte neden rahatsız ettin ha? Söyle bakalım.
Annem sen oynamamı hiç istemiyor.
Ne? Beni oynamanı istemiyor mu? Ama benden daha yararlı bir oyun mu var? Ben çocukları çok seviyorum. Hem de benim oyunum çok yararlı. Niye annen izin vermiyormuş bakayım?
Bilmem.
Sen çok zorsun. Ben seni oynayamıyorum.
Ne? Çok mu zorum? Ya aslında hiç zor değilim. Herkes oynayabiliyor. Yoksa sen bebek misin? Bebek, bebek.
Saçmalama, senin kafanı kırarım ha.
Ne? Kafamı mı kırarsın? Evet, bazen tuğlaları beni çok kötü zıplatıyorsun. Tuğlalar kafama çarpıyor ve kafam çok kırılıyor biliyor musun? Öyle yapma bundan sonra.
Oynamayı bilmiyorum ki.
Ne? Oynamayı bilmiyor musun?
Evet bilmiyorum, bana öğretir misin?
Tabii ki de öğretirim ama bu saatte değil.
Lütfen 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 lütfen.
Ya çocuk bana öyle tatlı tatlı lütfen lütfen dersen tabii ki de gelirim. Bir aç bakalım. Geliyorum.
Diyorum. Hey Mario. Hey Mario, ama annemin haberi yok. Sakın ses çıkarma.
Tamam tamam, sen hiç merak etme güzel kız. Hadi aç bakalım kapıyı.
Sessiz ol Mario, annem duymasın.
Tamam tamam, duymasın. Hadi içeri gidelim biz. Hadi bakalım Meryem, sor bana soracaklarını.
Hadi sen oyununu öğret bana.
Tamam, hadi bakalım aç da öğreteyim sana.
Diyorum.
Önce düz gideceksin Meryem. Hadi bakalım düz git bakalım, düz git, düz git, düz git, düz git. Zıpla. İşte böyle. Zıpla bakalım Meryem, baksana ben hep zıplıyorum. Çünkü Süper Mario hep zıplar. Hadi bakalım düz gideceksin, düz gideceksin. Şimdi eğil Meryem, eğil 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 Meryem. Düz git, düz git, düz git, düz git. Meryem zıplayacaksın, zıplayacaksın ama hiç zıplamıyorsun Meryem. Olmaz ki öyle. Zıpla. Aferin, işte böyle Meryem, öğreniyorsun oyunu. Zıpla. İşte zıpla. Zıpla bakalım Meryem, sürekli zıpla. Evet zıplıyoruz. Zıpla zıpla, zıplamak çok güzel. Hadi bakalım.
Yapıyorum yapıyorum.
Yaşasın. Meryem bak gördün mü, oyunu öğrendin. O zaman ben artık eve gideyim. Ya bu Meryem'in sesi geliyor yine ya. Aa, ne yapıyor bu kız? Meryem uyumadın mı anneciğim ya? 5 dakika demiştin. Anneciğim saat kaç oldu? Kızım ne yapıyorsun anneciğim?
Var Mario bana oyun oynamayı öğretiyor.
Süper Mario mu öğretiyor? O nasıl iş kızım?
Ne geldi?
Buraya mı geldi anneciğim? Saçmalama. Hani nerede, ben görmüyorum. Orada mı?
Ya teyze çok fena yakalandım, inanmıyorum. Teyze benim hiç suçum yok. Meryem beni çağırdı, oyun oynamayı öğretir misin dedi. Ben de geldim. Ama Süper Mario bu saatte gelinir mi? Herkes uyuyor bak. Ali İmran'ı da uyandırmışsınız zaten. Olmaz ki böyle. Ama teyzeciğim oynamayı öğrettim. Hemen gidiyorum evime. Dedim ki ona düz git düz git zıpla dedim. Zıpla zıplamak çok güzel, hem boy da uzatıyor. Meryem anneciğim ya, neden Süper Mario'yu çağırdın kızım?
Anne oynamayı öğretti, şimdi de gidiyor.
Tamam anneciğim, hadi gitsin evine. Süper Mario hadi evine git. Of tamam ya, gidiyorum zaten, gidecektim ya. Hadi Meryem. Hadi kapıyı aç bakalım Meryem. Hoppa hoppa hoppa. İşte oldu, bay bay.